This could be
Kolayca evde saçımızı dalgalı yapıyoruz arkadaşlar.
I was feeling
Ee, düzleştiricimizi bu şekilde tutuyoruz çapraz.
purpose.
Ayırdığımız saç tutamını içine sadece bir kere sararak çapraz bir şekilde aşağı indiriyoruz.
Give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind?
Şimdi önleri yapıyorum yine aynı şekilde arkadaşlar. Önleri hangi yönü yapıyorsanız dışına doğru çeviriyorsunuz. Yine e, düzleştiricinin içine sadece bir kere sararak e, aşağı indiriyoruz. Bu şekilde. Diğer tarafı da olduğu yönün dışına doğru çapraz bir şekilde arkadaşlar. Bunu aşağıdan yukarı doğru da yapabilirsiniz. Yukarıdan aşağı doğru da nasıl rahat ederseniz. Bugün sizlere dalgalı saç yaptım. Ee, videoda da göreceksiniz zaten. Ben dalgalı saçı yaptıktan sonra açma tarağı ile açtım. İsteyenler bunu eliyle de yapabilir. Kuaför dalgası gibi olmuş değil mi? <laughs> Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve abone olmadan geçmeyin.
Lost in your maze, stuck.